Bulliciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz gıcırdır. Yeni bir seriye başlıyoruz. Slot oyunları asgari ücrete ne öder diye yeni bir bonus hunt serimiz başlıyor arkadaşlar. Umarım güzel ve kazançlı olur. Asgari ücret tutarında yatırımımızı yaptık ve gerçekten güzel oyunlar aldık. Küçük betlerle yakaladık. Ee, üç lira, e, dört lira, üç buçuk lira bu betlerde yakaladık. Asgari ücretini dört bin iki yüz elli lira yatırdık. Hadi bakalım. Bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Elde var bir. Hedef dört iki yüz elliyi geçmek. Bir güzel oyunlar aldık. Onu da söyleyeyim. Umarım güzel de kazançlı biter bugün. Hadi Hasan. Hasan. Ver bir şeyler Hasan. Arkadaşlar her akşam saat yirmi üçte canlı yayındayız. Lütfen canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Vermeyecek bu ya, inat etti. Ve ayrıca Slot oyunları Cio kanalımız üç bin aboneye ulaştığında on bin T L'lik nakit çekiliş yapacağız. Hadi iki tane daha. Şimdi bir tane geliyor. Gel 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 gel. Ananı satayım. Çok zor. Lan bu muydu vereceğin ya? Maalesef ilk oyun istediğimiz gibi olmadı arkadaşlar. Wild Wild Riches diğer oyunumuz. Hemen onu açalım. Bakalım Wild Wild Riches'da ne alacağız? Evet. Wild Wild Riches'a geçtik baba. üç T L'den de Wild Wild Riches yakaladık. Umarım. Riches yap şovunu. Umarım yeni serimizi beğenirsiniz. Slot oyunları asgari ücrete ne öder? Bir bakacağız. Şu an bir şey vermiyor. Evet. Evet, güzel paralar ya da uzatma. Paraya da uzatma. Ananı satayım. Biralar geliyor. Böyle farklı serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Nasıl bir seri yapmamızı istediğinizi de yazabilirsiniz. Neler yapmamızı istediğinizi de onları da deneyelim. Çok zor baba, çok zor. Ananı satayım, hiçbir şey vermedi.
Bugün batacağız galiba. Bugün batacağız galiba. seksen bir T L verdi bu. Diğer oyunumuza geçelim. Güzel ama bir o kadar da zor bir oyun. Balıkçı Hasan'dan devam ediyoruz. Ama hangisine geçiyoruz? Christmas olanına geçiyoruz. Hadi bakalım. Küçük betlerle oynuyoruz arkadaşlar. Asgari ücrete uygun betlerle oynuyoruz. Yoksa çok hızlı şekilde temizlerdi bizi. Hadi hadi hadi. At bir şeyler canım benim. At bir şeyler ya. Ulan üç lira da olsun on x'e çıkalım ya. Ha, sıfır T L yolu görünmeye başladı. Devam. Şimdi geliyorsun. Aferin. Şimdi iki tane daha atıyorsun babana. Şimdi iki tane daha atıyorsun babana. Aferin. Şimdi bir tane daha veriyorsun. Evet. iki x cepte. Bir tane daha ver. Ah, olmadı. iki x koy çocuğu git. Koy çocuğu git. Hadi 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 bir el durduralım. Hadi baba hadi baba hadi baba. Oyun içinde iki x yok ya. Lan otuz T L mi verdim vere vere. Daha bayağı oyunumuz var arkadaşlar. Umarım umarım katlarız ya. Umarım katlarız. Güzel bir şey verse içinden geçeceğiz de. Hiç öyle bir umutlu değilim yani. Şu an değilim. Bu oyunlarda üçüncü oyunda bu kadar para almak kötü. Son iki oyun kaldı. Burada da çok zor. İmkansız hatta. Bas durdur. Yemedi. Düşük paralar alıyoruz. Çünkü betimiz de düşük zaten. O yüzden ona yapacak bir şey yok. Fishing Reels'a geçiyoruz. Fishing Reels, Fishing Reels. Güzel bir oyun Fishing Reels bu arada. Soldakini seçebiliriz ya diye düşünüyorum. Acaba büyük balık yakalar mıyız? Sağdakini seçiyorum. Belki büyük balık yakalarız. Belki bir büyük balık düşer be. Hadi. Evet geliyorsun geliyorsun. Biliyorum geleceksin. Atla şunu. Vallahi atmadı.
Lan para ver, bir şey ver. Solumu seçseydim acaba ya. İnat. Oy çok kötü. Oy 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 çok kötü. Lan zaten üç lira be. Ay nihayet. Hadi. Büyük balık ne var acaba aşağıda? Bir büyük balık çeker misin be? Ne var büyük balık? üç bin var. Çek üç bini. on beş lira değil lan, üç bini çek. üç bini çekeydim bari. üç bini çekerse içinden geçeriz ha. Bundan sonraki oyunlarda söylüyorum. Gel. Aferin, üç bini çek şimdi. Çek üç bini. Çek üç bini. Şimdi üç bin. <laughs> Çek üç bini, üç bin. <laughs> Aferin Fishin Reels. Aferin sana be. Oğlum bundan sonra vermesen de olur. Bundan sonra vermesen de olur. <laughs> Güzel. Çok iyi oldu bu. Aferin sana. Aferin sana. Geliyorum bir tane daha. Gelmedi. Vermeyecek artık. üç bini alıp cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Belki bir ihtimal. Evet geliyor. Ne vardı üç binden sonra büyük? yüz elli T L var burada. Çek yüz elliyi de. Çek yüz elliyi. kırk beş olur. <laughs> Aferin lan sana. Hiç beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum üç bini. O kadar söyledim ama geleceğini hiç düşünmemiştim. üç bin yetmiş iki lira aldık. Vallahi bir de attı. Çek yüz elliyi çek bari. dört iki yüz elli ile başladık. Çek yüz elliyi oradan. altmış kuruşu çekme de. otuz T L. Olur. üç bin yüz iki. Devam.
Geliyor mu bir daha? Bir daha mı geliyor? Bir daha mı? Yeter sana dedi bu kadar. üç bin yüz üç fishin reels. Come on baba. <laughs> Aferin sana. Doghouse geliyor. Sanırım bu sefer parayı çıkartacağız. Kâra da geçirecek bizi diye düşünüyorum. Arkadaşlar her akşam saat yirmi üçte canlı yayına bekliyorum. Gelmeyen neydi? Gelen pişman olmaz, gelmeyen bin pişman olur gibi. Öyle bir şeydi ama. Ha, <laughs> gelen pişman, gelmeyen bin pişman mı? Öyle bir şeydi. Güzel, iki iki. Severiz. iki üç, iki üç. Tamam olur. Tamam tamam hadi. Tamam. on iki oyun olur. Daha çok oyunumuz var be. Daha çok oyunumuz var be. Kulübeler. Kulübeler. Babacım kulübe alalım böyle. İki tane yan yana. Çat çat. Tamam. Bir de yanına koy buraya. Ya da aşağıya. Kulübe diye bir şey var mı sende acaba? Bu muydu lan vereceğin? Anam babam hadi. Kulübe koy. Artık vermez ya. Bu kadar. Bir de bari buraya koysaydın da son iki oyun güzel bir şey alsaydık. altmış iki. yüz lirayı görür müyüz ya? Zor. Teşekkür ediyoruz <laughs> altmış iki T L için. Çok da vereceğini düşünmemiştim ama. Evet, ne yapıyoruz? Bu oyunu çok sevenler var. Ben, ben de seviyorum ama yani çok verdiğini düşünmediğim bir oyun ama bonus hunt'ta güzel bir şeyler alabiliriz belki. Yeni serimizi beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Oyun direkt başladı. Adam şey, bunların gelmesi lazım. Hadi geliyor mu uzatma? Uzatma mı geliyor? Ananı satayım. kırk yedi. Bundan sonra herkesin sevdiği bir oyun var.
Bundan sonra herkesin sevdiği bir oyun var. Lan yakıştırmıyorum sana, bu ne? Zor bir sembol geldi arkadaşlar. E biliyorsunuz zor sembol gelince de maalesef olmuyor. Evet, altmış sekiz T L'de buradan aldık. Wild West Gold'a geçiyoruz. Biz böyle böyle bastığımızı alacağız da kâra da geçirsin ya. Bir de kâra geçirsin yani. Wild West Gold dört T L'den. Hiç belli olmuyor bu oyun ha. Bu oyun inanılmaz dehşet bir oyun, hiç belli olmuyor. Evet. Devam. Hemen ikiye de koy, dörde de koy. iki dört, iki dört. Lan iki ile dörde. Basıp durduracağım ya gelirse şeyler. Bas durdurla yakalarız dedim ama. Lan ikiye koyar insan be. Vallahi ayıp ediyorsun ha. ikiye koydun da şimdi mi koydun? Son mu? Son oyun. Bırakacağım bu sefer. Vereceğini sanmıyorum. Tahmin ettim. altmış yedi T L. Almıyoruz ya para. Lan böyle böyle mi gidecek hep oyunlar? Hep böyle böyle mi gideceğiz oyunlarda? Ya normalde sen iki üç lira dehşet paralar verirdin. Hayırdır? Yapmıyorsun bugün. Mustang Gold. Kaç oyunumuz kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oyunumuz kaldı bundan sonra arkadaşlar. Mustang Gold sen olsun, güzel bir şey öde ya. Hadi. Ulan o üç bin gelmese zaten bitmiştik. Hadi. Come on. Come on. kırk beş T L collect mi? kırk beş T L collect mi? Hadi. Baba adam gibi bir şey ver ya. Nerede lan şu grantlar? Nerede şu grantlar? Vallahi hiçbir şey almayacağız. yedi buçuk yedi buçuk sürünüyoruz burada. yüz lira para aldık lan oyundan. yetmiş beş de buradan yüz seksen altı T L. Zor ama güzel bir oyuna daha geçiyorum arkadaşlar. Zor ama güzel bir oyun. Floating Dragon. Ejderhalara giriyoruz. Yani Balıkçı Hasan'dan pek fazla bir farkı yok. Daha zor hatta ama eğer dönersek burada güzel para alırız. Hadi bebeğim.
Hadi üç lira. Kasa düşükten gidiyoruz. Mesela düşük kasalara veriyorsunuz ya. Bugün de verin. Yine başladık. La senin ağzına sıçayım ben. Vallahi yine başladık. Şimdi verecek. Bak üç oyun. Ya bu ne? sıfır T L mi alacağım oyundan? Ulan dört iki yüz elli yatırdık. dört iki yüz elli ile bitireceğiz galiba. İmkansızı bekliyoruz ya. Son oyun iki tane. Çok zor babacım. Çok zor babacım son oyun iki tane. Bari atsaydın sonra da oradaki paraları alsaydık. Farkındasınız değil mi? Çok düşük veriyor. Yani hiç beklediğim rakamlar değil bunlar. Bir başka sevdiğim oyuna geçiyorum. Bu oyunu gerçekten seviyorum. Bazı arkadaşlarımız nefret ediyor ama ben bu oyunu gerçekten seviyorum be baba. Juicy Fruits. Diz diz gidelim ya. Diz gidelim ya. Hadi. Seviyorum dedim, hiçbir şey almayacağız galiba. Ya üç beş tane ver ya. Ver bir beş tane birden bir günde. iki oyun. Bir tane daha geldi. Şimdi iki tane atarsan döneriz. Tamam. Bir tane alalım şimdi. En kötü yani. Ananı satayım senin. Ananı satayım senin. Hadi lan. Ya şerefsiz. dört bir olduk arkadaşlar. dörtte kaldık ya. beş oyun kaldı. Vallahi beş oyun kaldı. Evet, yeni oyun Pragmatic'in yeni oyunu arkadaşlar. Drill That Gold. Drill That Gold. Ee, niye açılmıyor? Yanlış pencere açmışım çünkü. Drill That Gold baba. Hadi. Canım benim. Ver bir şeyler. Boş geçme. Bir şeyler ver. Gidelim. Bol bol wild istiyoruz. Bol bol wild istiyoruz. Yani bu adamları. Bu adamları istiyoruz ekrana. Oğlum bu adamlardan ver bize. Oy çok kötüyüz ya. kırk T L. Berbat.
Full ekran atsan ölür müsün ya? Bir tane verdi bunu da. Şaka gibisin. altmış, yüz T L de buradan aldık. Galiba dört iki yüz elli ile bitireceğiz geldiğimiz parayla. <laughs> Şaka gibisin. Evet arkadaşlar. Girelim düz olanına. Great Rhino. Hazır mıyız Great Rhino'ya? Çılgın bir Great Rhino. yüz elli T L zarardayız totalde. Hadi. Hadi Rhino. Hadi Rhino. Diz şu wild'ları. Evimize gidelim. on bir. Bebeğim hadi. Hadi bebeğim. Devam. Ya bol bol wild istiyoruz. Lumbayo. Hadi hadi. Ulan o wild'ları atmıyor ya. Atmıyorsun ya wild'ları. kırk yedi T L. <laughs> Arkadaşlar yüz lira zarardayız hala. Kaç oyunumuz kalmış? üç oyunumuz kalmış. O üç oyunumuza da gidelim. En azından sıfır T L almadık ya. Ben ona ben ona dua ediyorum. En azından sıfır T L almadık. üç bin T L bizi kurtardı. Yani o üç bin kurtardı bizi. Çok oynadığım bir oyun olduğu söylenemez. Wolf Gold. Çok eskiden çok oynuyordum ama değişik dönüyor ya bu. Ortaya göbeğe atıyor falan. Biraz zor bir oyun. Evet, böyle zor bir oyun. Bari Wild düşseydim ben. yirmi yedi. Boş. elli altı Q'lardan. Yine Q. Ulan hep Q geliyor. Lan bari yüz lira vereydin, dört iki yüz elli garanti olurdu.
At da vermedi ya. elli altı T L. Arkadaşlar küçük betlere gerçekten çok zor alıyoruz. Çok zor alıyoruz. Wild Depths. Belki Wild Depths bizi kurtarır. Wild Depths'teyiz arkadaşlar ve bundan sonra son oyunumuz Cowboys Gold kalıyor. Cowboys Gold da dehşet bir şey verebilir ha. Evet. kırk dört lira zarardayız şu an. Oo, hadi Amortingen geliyor. Hadi. Hadi ver bisketir daha. Verseydi ne olurdu bilmiyorum. Babacım hadi. Lan bir X atmadı be. Bir X atmadı ya. Ananı satayım, otuz T L aldık. Şaka gibi. Hala zarardayız. Hala <laughs> zarardayız. Cowboys Gold son oyunumuza giriyoruz. Lan dört iki yüz elli aldım. dört iki yüz elli ile bitireceğiz galiba bugünü. Hadi babacım, hadi babacım, hadi babacım. Cowboys Gold. Son umudumsun. Son umudumsun Cowboys Gold. Hadi baba. Hadi, hadi, hadi. Nerede şu Renegade'ler? Hadi Renegade, Renegade, Renegade. At o Renegade'i ya, iki x'e çıkalım. Şimdi yirmi beş x var orada. Amortileyemedik ya paramızı. on sekiz amortiledik. <laughs> Baba aldığım paraya bakın. dört iki yüz elli başladım. dört iki yüz elli ile bitiriyoruz oyunu. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi. Bir vurguna geçemedik. on sekiz T L karda. <laughs> on dokuz T L karda çıkıyoruz. Kar cebe yakışır arkadaşlar. on dokuz T L, <laughs> on dokuz T L. Sizleri seviyorum. Bu yeni serimizi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Slot oyunları asgari ücrete ne öder serimizin bir başka serimizde görüşmek üzere.
Sizleri seviyorum. Her akşam saat yirmi üçte canlı yayında görüşmek üzere. Slot Cio, Casino Cio'da veya Slot Cio ikide e, bu kanallarımızdan birinde veya ikisinde canlı yayında olacağız. Ve slot oyunları Cio kanalımız üç bin aboneye ulaştığında on bin T L'lik çekiliş yapacağız. Nakit olacak bu, canlı çekeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Öpüyorum arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Cebinizde parayla kalın. Hoşça kalın.